Kentürk T V ekranlarından mutlu günler sevgili izleyiciler. Ben Enes Ünlü, haftanın son gününde gün ortası haber bülteninde sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi yine yeni yeniden Kayseri'de, ulusta ve dünyada öne çıkan haber başlıklarına göz atacağız. Haber Müdürü Engin Gökdemir'le birlikte televizyonumuzun gazetesine, yerel gazetelere ve ulusal gazete başlıklarını yine hep birlikte tarafsız, doğru, anlaşılır şekilde sizler için yorum. Gazetesine göz atacağız. Bakalım Kentürk gazetesi bugün sayfasında hangi başlıklara, hangi haberlere yer vermiş sevgili izleyiciler. Kentürk gazetesi maske kaldırıldı ama bu kez vatandaş çıkarmıyor başlığı. Türkiye'de koronavirüsle mücadelede yeni dönem başladı. Alınan yeni kararlarla birlikte artık açık havada maske takma zorunluluğu olmayacak. Yeni maske kararının ilk gününde Kayseri sokaklarında çoğu vatandaşın maske alışkanlığını sürdürdüğü, bazı vatandaşların da maske takmadığı görüldü.